Bundan böyle akıllı parada her salı ve perşembe günü 3 aşağı 5 yukarı bu saatlerde Fexobit'e bağlanıyor olacağız. Biliyoruz ki birçok izleyicimiz kripto dünyasına ve kripto paralara oldukça ilgi gösteriyor. Ve biz de kripto dünyası ile ilgili bundan sonra gelişmeleri akıllı para içerisinde Fexobit'ten alıyor olacağız. Şu anda da yanımda bana eşlik eden Fexobit Hazine ve Araştırma Müdürü Sercan Yıldırım var. Sercan, hoş geldin yayınımıza. Beni duyabildiğini umuyorum.
Merhaba, hoş bulduk. Evet, net bir şekilde duyuyorum.
Harika. Yayındayız şu anda Sercan ve sözü sana veriyorum ben. Çünkü kripto dünyasında izlediğimiz gündem başlıkları neler ve nasıl bir fiyatlama tablosu takip ediyoruz?
Tabii öncelikle 2022'nin 3. çeyreğini incelediğimizde negatif bir şekilde kapanış gerçekleşti. Yalnız 4. çeyreğe başladığımızda pozitif bir şekilde ilerlemeye başladı. Bunun nedenlerine baktığımızda pazartesi günü açıklanan ABD'nin üretim PMI verilerinin beklentinin altında kalmasıyla Fed'in faiz hızının düşebileceği beklentisi dolar endeksi ve tahvil getirilerinde bir aşağı yönlü hareket yaptı. Ve dolar endeksine baktığımızda şu anda 111 bandla seyrediyor ve 10 yıllık getiriye baktığımızda da 3.6'nın aşağıda şu anda seyrediyor. Bu tabii ki riskli asetlerde, riskli varlıklarda dün ve bugün itibariyle bir yükseliş yakaladı ve şu anda yükselişe devam ediyor. Sadece riskli asetler tarafında değil, baktığımız zaman S&P 500, Nasdaq buralarda da şu anda yükseliş devam ediyor. Future taraflarına baktığımızda da yine aynı şekilde %2'lik bir yükselişte devam ettiğini görüyoruz, izlemliyoruz. Bu tabii ki yükselişler piyasaya olumlu bir hava yarattı. Bu havanın devam edeceğini umuyoruz. Çünkü şöyle belirtiyoruz. Bakıldığında şu anda ABD CPI verisinin 13 Ekim'de geleceğini bekliyoruz ve şu andaki böyle istinaden piyasanın da bu yönde devam edeceği bir ayı rallisi, yani bir minik rally bekleniyor şu an düşüş olan bir trendde. Bunun devam edebileceğini düşünüyoruz. Şu anda Bitcoin 19.960 bandında ve bakıldığında 20.300 bandını kırarsa kırdıktan sonra 21.600 ve 22.800 bandına kadar yükselmesi öngörülüyor. Ethereum tarafını incelediğimizde de 1380 tarafında bir direnç var. Bunu aştığında tekrardan 1400 ve üzerisi 1500 bantlarına yaklaşmasını öngörüyoruz bakıldığında. Genel altcoin'lerde bunları takip ederek yukarı doğru bir yön şu an itibariyle var. Bakıldığında eğer herhangi bir ani bir sıcak bir haber veya veri gelmemesi durumunda bu yükselişin, bu trenin daha ileri doğru gideceğini düşünüyoruz. Çünkü 10 yıllık tahvillere baktığımızda getirilerine şu anda aşağı yönlü bir trend devam ediyor. Değerlendirmek gerekirse Ağustos ayının başında yakalamış olduğu trendi dün itibariyle kırdı ve aşağı doğru ilerlemeye devam ediyor. Bu 10 yıllık tahvillerin, yani long tarafların biraz daha aşağı doğru esnemesinden dolayı riskli asetlerin, riskli varlıkların da yukarı doğru yöneleceğini düşünüyoruz. Bu şekilde kısaca özetleyebilirim. Diğer makro tarafa tekrardan döndüğümüzde Bitcoin ile korelasyonu şu anda çok fazla olarak gözüküyor. Ve bu korelasyonun da kısa vadede de bu şekilde gideceği ve orta vadeye kadar da devam edeceği öngörülüyor. Çünkü şu anda Bitcoin'in korelasyonun ayrışmasındaki tek nokta 2024 yılındaki bir halving olması. Bu halving'e istinaden bir korelasyon aşağı doğru bir seyredim yapabilir. Bakıldığında bu şekilde değerlendiriyoruz. Tabii ki makro ile şu andaki korelasyona devam ettiği şekilde tüm insanlar şu anda ya da kripto severler aynı şekilde makroyu takip ediyor.
Evet.
Bugün önemli veriler gelecek veya konuşmalar var. FED merkez üyelerinin ve aynı zamanda Avrupa'da Lagarde'ın başkanının konuşması var bugün itibariyle. Bu konuşmalar piyasalara biraz etki, çok volatil, çok seyrek piyasadan bahsediyoruz şu an itibariyle. Bu verileri takip ederek ileri doğru yönelmesini bekliyoruz. Şu andaki CPI verisine kadar da yukarı yönlü bir şekilde yön bekliyoruz. Kısaca değerlendirmem bu şekilde diyebilirim Bitcoin tarafında.
Çok teşekkür ediyorum. Fexobit Hazine ve Araştırma Müdürü Sercan Yıldırım. Perşembe günü görüşmek üzere diyelim o halde.
Görüşmek üzere diyorum.
Çok teşekkürler.